Bulmak, vecede. Lamba, el misbahu. Mutfak, matbah. Kesmek, kata'a. Amel etmek, amile, amel etti, yaptı. Bilmek, tanımak, arafe. Bilmek, alime. Ekmek, hubz. Öldürmek, katele, öldürdü. Yapmak, feale, yaptı. Görmek, ra'a, gördü. İnek, sığır, el-bakara. Şeker, sukker. Kim, men. Ziyaret etmek, zara, ziyaret etti. Açmak, fetaha, açtı. Ağaç, şecer. İnmek, nezele, indi. Yemek yemek, ekele, yemek yedi. Gitmek, zehebe, gitti. Yardım etmek, nasara, yardım etti. Et, lahm.
Girmek, dehale, girdi. Men etmek, mena'a, men etti, yasakladı. Gelmek, ca'e, geldi. Ne, mâze. Taş, hacer. Almak, ehaze, aldı. Çanta, hakibe. Para, nukud. Kurtulmak, nece. Ne, me. Cüzdan, mihfaza. Temizlemek, nezzafe, temizledi. Rızık vermek, razaka, rızık verdi. Çıkmak, harace, çıktı. Disk, kurs. İçmek, şeribe, içti. Anahtar, el miftah. Satmak, iştera, sattı. İşitmek, semi'a, işitti. Okumak, kara'e, okudu. Emretmek, emera, emretti. Terk etmek, terake, terk etti. Kar, selç. Emretmek, emera. Temizlemek, nazzafe. Satmak, iştera. Şeker, sukker. Bulmak, vecede. Amel etmek, amile.
Çanta hakibe, almak ehaze, kar selç, yapmak feale, kesmek kata'a, anahtar el miftah, vurmak darabe, gelmek câe, bilmek alime, rızık vermek razaka, nankörlük kefera, çıkmak harace, açmak fetaha, gitmek zehebe, yemek ekele, taş hacer, yardım etmek nasara, ağaç şecer, kurtulmak nece, disk kurs, ne mâze, öldürmek katele, kim men, cüzdan mihfaza, inmek nezele, ekmek hubz, bilmek arafe, unutmak nesiye, zikretmek zekere, et lahm, okumak kara'e, terk etmek terake, mutfak matbah, görmek ra'e, inek el bakara, lamba el misbah, işitmek semi'a, men etmek mena'a, atmak rama, dehale girmek nukud para, kefera inkar etmek nankörlük, selç kar, nece kurtulmak, alime bilmek, arafe tanımak, ra'e görmek, mihfaza cüzdan, ekele yedi yemek, nasara yardım etmek, zara ziyaret etmek, el misbah lamba, darabe vurmak, harace çıkmak, hubz ekmek, mena'a men etmek, matbah mutfak.
Şeribe içmek. Nazzafe temizlemek. Zehebe gitmek. Kata'a kesmek. Nukud para. Fetaha açmak. El-Bakara inek, sığır. Hakibe çanta. Razaka rızık vermek. Nezele inmek. Câe gelmek. Men kim. Sukker şeker. Dehale girmek. Lahm et. Semi'a işitmek. Kurs, disk, CD. Hacer taş. Ma ne. Terake terk etmek, bırakmak. Mâze ne. Feale yapmak. Ehaze almak. Şecer ağaç. Emara emretmek. İştera satmak, satın almak. Nesiye unutmak, unuttu. Amile amel etmek, amel etti. El miftah anahtar. Kara'e okumak, okudu. Zekera hatırlamak. Rama atmak. Katele öldürmek.